Zülüf ben çok mücadele ettim biliyorsun. Sen biliyorsun Zülüf. Ben bundan kaçamıyorum. Ben Cibranoğlu ailesinin sorumluluğunu almak zorundayım. Kardeşlerimin sorumluluğunu almak zorundayım. Ama sen de benim ailemsin. Ben seni hep yanımda isterim Zülüf. Ne yapayım? Bilemiyorum.
Sen benim kocamsın. Sen nasıl hep benim yanımda olduysan, ben de hep senin yanında olacağım. Şu an kapının çalması lazım. Hatta birinin girip böyle felaket bir haber vermesi lazım bize. Ya da senin telefonun çalar. İpek falan arar.
O yüzden konuşmayı kesip bir an önce beni öper misin Zülüf?
Kenan! Aç kapıyı diyorum. Aç! Aç! Aç diyorum! Aç!
Kenan kapıyı açmayacak mıyız?
Kenan!
Açmayacağız.
Kenan! Kapıyı aç diyorum sana. Kenan!